Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi oyunu oynuyoruz. Bugün babaannenin içinden geçeceğiz, dışından çıkacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu şöyle bir tutalım. İlk yarıma aha, orada televizyon içi. Lan sen benden başka televizyon... Beni izle. Gel beni izle. Kötü mü? Hı? Gel beni izle. Aa, kırdım. Allah belanı geliyor. Ne yapıyor bu ya? Bir tane koysam mı şöyle? Anneannesi. Ay, öf, ne babaannesini çok seviyorum. Kaç kaç kaç. Ne geliyorsun lan böyle pis pis? Bu bize hiç saldırmıyor ya. Bir sorun var. Ana. Oha lan, duydu sanki. <laughs> Duydu sanki sesimi. Ben yemek yiyeceğim. Nyam nyam. Bu ne? Deniz yıldızı mı bu ne? Ne bu, deniz yıldızı mı? Su için bari. Arkadaşlar şu reklam bitince gelişim. Babaanne bana su verecek misin? Babaanne. Ne bakıyorsun lan öyle? Tamam ya, kendi suyumuzu alırız. Ben böyle içeyim. Oha! Ben çok... Lan bunlar için reklam izlememiz gerekiyor. Ben reklam izlemek istemiyorum babaanne. Babasını atacağım senin. Oynuyor lan bu. Ana bu şey değil mi? Kaka. Babaanne. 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 Hey babaannem. Bunca yaşta altına yapmışsın ya. Allah belanı, Allah belanı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Miau. Miau. Haydi reklamına. Zaten 5 saniyelik. Çabuk geç. Ben bu arada arkadaşlarım var bunları. Bunları devireyim. Ha, burada 5 tane kitap devir diyor. Tamam. A 2. 2 etti bile. A. Tut oğlum şunu. Ben balık malık istemiyorum. Hayır. Ben balık malık istemiyorum. Hat on Mollis in 45 saniye. Kedileri mi döveceğim 45 saniye, anlamadım ki. Bir dahaki bölümde görevleri yaparız. Aa, balon. Woohoo! Woohoo! Ne kadar... Aha, buradan babaannenin kafasını atlayabilir miyim? Babaanne. Yaklaş. Yaklaş. Evet, şu an babaanneyi beklemeyeceğim. Aa, orada ne var lan? Babaanne. Şu olmazsa da şurada televizyon izlerdi. Çünkü işi var onun. Tralalero tralala şempanzini, ben bunu bilmiyorum. Bu da bombardino krokodilo. Lan geç. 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 Geçmiyor. Hı, geçtik. Şimdi. Ya ben de tuttum seni. <coughs> Ha, petek. Radyo var. Tamam. Aa, ben buradaki o bıçağı babaanneme götüreceğim. Babaanneme vuracağım bıçakla. Hı. Babaanne. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım şimdi. <laughs> Hem de o bıçağı geri al. Yaklaşırsan atarım bak kadın. Yaklaşırsan atarım.
Kadın öldün mü lan? Bir tane vuracağım şöyle. Öldün mü lan? Yo, ölmemiş, hareket ediyor. Beyaz ışığı gördün mü lan? Şunu da vuracağım. Aa diye ses çıkarıyor bir de. Sen öl ya, sen öl. Oha, uçağın durduğu yere bak. Hayda reklamına 5 dakika olmuş. Şu reklam bitsin. Şimdi bunu da babaanne sen uyanma ya. Şimdi evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 3 like. 3 like de serinin devamı gelir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.